Cinsiyet değiştirdi, mini eteğiyle poz verdi. Cinsiyet değiştiren Ahmet Melih Yılmaz mini elbisesiyle poz verdi, sosyal medyadan bu görüntülerini paylaştı. Çukur dizisinde Timsah Celil karakteriyle tanıdık kendisini. Ardından Cam Tavanlar dizisiyle ekranlara gelen oyuncu Ahmet Melih Yılmaz cinsiyet değiştirerek trans birey olduğunu duyurdu. Yeni yaşamında Melis Bendeli ismini aldı oyuncu. Instagram sayfasından mini elbiseleriyle poz verdi. Birçok tiyatro oyununda rol aldı. Televizyon dizilerinde kendisini biliyoruz. Ahmet Melih Yılmaz, Çukur dizisinde hayat verdiği Timsah Celil karakteriyle büyük bir üne ve şöhrete kavuştu. 2020 yılında Adana Altın Koza Film Festivali'nde umut veren genç erkek oyuncu ödülünü layık görüldü. Son olarak Cam Tavanlar dizisinde Şinasi karakteriyle TV ekranlarında boy gösterdi. Birçok sinema filmi ve dizide rol aldı. Sosyal medya hesabı üzerinden paylaştığı görüntüleriyle trans birey olduğunu duyurdu. Kısa süre sosyal medyada gündem oldu. Travestiyim diye ayol diye konuşmak zorunda değilim. Travestiyim diye duygularımı da yaptırmak zorunda, dudaklarımı da yaptırmak zorunda değilim dedi ve pozlarını paylaştı. Sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çekti. Instagram'a hızlı bir giriş yaptı. Yeni kimliğiyle hesap açan Melih Bendeli kısa sürede büyük de ilgi gördü. Cesur paylaşımları ile ilgi çeken Bendeli'ye birçok övgü ve olumlu olumsuz eleştiriler geldi. Cinsiyet değiştirdi, mini eteğiyle poz verdi. Cinsiyet değiştiren Ahmet Melih Yılmaz mini elbisesiyle poz verdi, sosyal medyadan bu görüntülerini paylaştı. Çukur dizisinde Timsah Celil karakteriyle tanıdık kendisini. Ardından Cam Tavanlar dizisiyle ekranlara gelen oyuncu Ahmet Melih Yılmaz cinsiyet değiştirerek trans birey olduğunu duyurdu. Yeni yaşamında Melis Bendeli ismini aldı oyuncu. Instagram sayfasında